Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Kurian ve Porutu bölümüne geliyoruz. Kurian Porutu aktif et, atak modu ve Turbo R seçeneklerini işaretliyoruz. Burada F1 ve F2 skill slotlarımızın oyun içiyle birebir aynı olması zorunludur. Raptor tuş atama butonuna basarak bir tuş belirliyor. Videodaki gibi Raptor'un koordinatını tanımlıyoruz. Aynı işlemi Murki için de uyguluyor ve onun da koordinatını alıyoruz. Murki silahlarını giyip, otomatik olarak F2'deki zehir skilllerine geçilmesini istiyorsanız, bu seçeneği de aktif edebilirsiniz. Zehir skillleri vurulduktan sonra, makro otomatik olarak F1'e geri dönecektir. Son olarak, atak hızı, smash ve silah takma hızlarını, oynadığınız sunucuya göre kendiniz ayarlayabilirsiniz.